La kral Dust 2 nerede? Bizim bildiğimiz bir tane harita vardı. Dust 2 yok. Lan ben CS girip oynamaya girdim. Dust 2 yok. Biz nasıl oynayacağız şimdi CS'yi?
Neyse kısa dust var, kısa dust. Ha, o da geldi.
Neyse, herkese selamlar arkadaşlar, ben Efa. Bugün CS oynuyoruz. Biliyorsunuz bu kanala CS videoları sıklıkla gelecektir. Ne kadar her oyundan video atsak bile. En son 2,5 sene falan önce Barış'la, şu an yanımdaki arkadaşla birlikte CS yoldaş giriyorduk. En son CS zaten o zamanlar oynamıştım ama ondan beridir bayağı bir Valorant oynadım. Valorant aim'imi geliştirdim. O yüzden CS benim için artık kolay bir oyun abi. Onu şimdi oynadığımda göreceksiniz zaten. Bu arada abi sizce, bak bir soru soruyorum, yorumlarda yazın. Valo'dan CS'ye geçenler mi daha iyi oynar? CS'yi çok daha onlara kolay mı gelir, yoksa CS'den Valo'ya geçenler için Valorant mı kolay gelir? Bunu bir yazın abi. Yani şöyle söyleyeyim, hangi oyun daha zor? Onu en azından yani mantık olarak buraya gelip çıkıyor. Hangi oyun daha zor? Onu anlamak için böyle bir soru soruyorum.
Sence hangi oyun daha zor?
Kralım bence Valorant daha zor ya.
Hadi git ya.
Kesinlikle Valorant daha zor ya.
Abi oyunda mermi gitmiyor bir kere, nasıl daha zor? Valorant.
Vallahi Valorant daha zor. Bu arada arkadaşlar videonun bu kısmına hemen girip bir kanala abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu like atarsanız müthiş olur, tadından yenmez. CS videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Hadi bakalım devam edelim.
Ben vuruyorum bu arada adamları.
Oy. Bak işte kanka bak. One Tap'i görüyor musun kral? Bekle lan. Bak görüyor musun abi? Benim için bu kadar basit işte bu oyun ya. Neden? Çünkü biz Valo'cuyuz bak. Bak görüyor musun usta? Ya Barış farkında. Oğlum bunlar bot mu? Yo.
Ama adam uçuyor lan. Flash attım.
Bak flash'ini bas oğlum. Bas oğlum, saldır oğlum.
Bak bak. Bak. Abi kapattım. Taşı kapattım.
Pop smoke atıyor kralım benim ya. Lan adam gelmiş.
<laughs> Vurdum vurdum, sakin ol.
Helal. Kuruyorum.
Kur bakalım. Hop.
Ya sen beni baitlemek için.
Kapıları kapatayım.
Adam geldi. Oğlum çok kolaydı bu arada ya.
Vurdum.
Bombayı kurayım da. Aa, bombayı da kurmuşum. Oğlum var ya, tam bir görev adamıyım. Tam bir misyoner ya. Ben eskiden sprey atmak bunu zannediyordum, biliyor musun Barış? Bu FPS oyunlarına yeni başladığımda sprey atmanın bu T'ye basıp yaptığımız olduğunu zannediyordum.
Ne zannediyordun? He. Ölüyorum bu arada. Ama smoke'a bir baksana.
Rahat ol kral. Bir hit yedi. Bu arada solumuzda bekliyor mu? Öyle 84 vurdum. 84 vurdum. Bir cano.
Tamam izle.
Hadi Barış, güveniyorum sana. Başarabilirsin kralım. Pop flash. O ne? Taş mı atıyorsun adama? Taş mı atıyorsun Barış adama?
Sakin ol.
Adam yukarıda.
Aha. Yok daha neler. Yok daha bir 360 360 360. Hadi la hadi. O 360 mı amına koydum 180.
Dur dur izle.
Oy. Ama tabii ki benim asistim olmadı.
Yok ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yok yıllarca girmiyorum falan ama hala aynı ya.
Ya ben bir şey diyeyim mi? Ben senden daha iyi oynuyorum bu arada.
Kur'an çarpsın paslanmadı. Sen bunu gördün mü? Bu yeni gelmiş bak.
Erkeksen 1v1 gel. Bak sprey atmak bu değil mi ya kral? Bak sprey atmak bu değil mi?
İyi taradın, iyi taradın. <laughs> İyi bak.
Pardon özür dilerim abi. Adam yine aynı yerden gelecek muhtemelen. Çok komik. Aha. Kral bir canı var. Altta biri.
Geliyorum soldan dur.
Öldü biri.
Ay.
Var ya yapıyoruz ha.
Tamam içeride bir tane molotofum var. Tepede.
Öldü. Oğlum var ya bir şey değil mi? Çok iyi bir yatırımdı senin adına, haberin olsun.
Eh. Değil mi?
O AK'yi bana atmakla çok büyük şey yaptı yani.
Heh, bende de bu var.
Gördüm. Evin önünde, yukarıdaki evin üstünde.
Nerede lan?
Barış yardım edeceğim mi Allah'ın izniyle?
O bir de burada, bir de burada. Bir de burada bak işaretledim.
Dınklı dınklı. Dınklı biri.
Bir de bak bu tepede. Dinkli bir daha dinkli. Neredeyim abi ben? Her yer bembeyaz.
La geri zekalı söylemiyorsun ki sen AK ile dınk atsan ölürdü adam diye. Vur onu oğlum. Oy.
Dur dur.
La Barış.
Heyecanlandırma dur.
Bas oğlum. <laughs> Bu heyecanlanmamış halim mi? <laughs> Altına sıçacak.
Abi bu mermilerim nereye gidiyor?
Oy.
Alo.
Ya bu çocuk oynuyor bir şey değil mi? Yok mu yoldaşta global olmamız?
Al sana bunu aldım.
Yok mu yoldaşta global kasmamız?
Hadi gel lan. Delikanlı vallahi ben kasarım. Gel kasalım.
AWP alıyorum bu arada.
<laughs>
Ben <laughs> AWP aldım bu arada.
Tepede tepede işaretledim bak. Aa geldi. Tamam o öldü. Tepede sana bıraktım bak burada. Helal lan sana.
Öldü! Oğlum var ya boksik moksik.
Helal sana helal.
Yanımda hiçbir şey ya bu arada. Barış mı daha iyi oynuyor, ben mi daha iyi oynuyorum? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Ben 5 vurmuşum ama sen benim üstümdesin. Nasıl oluyor bu?
Çünkü kral.
Oyun biliyor abi.
Sen vatan haini olduğu için. Oğlum bir ripik atıyor gerizekalı.
Ne yapıyorsun be? Adam burada bak bak burada bak adam. Biri burada.
Vuracağım vuracağım dur. Dur vurma vurma.
Abi hadi git oradan ya.
Bana sal bana sal.
O zaman adam üstte üstte. Bıraktım bak.
Ayağına vurdum.
Tamam sen de hiç ellemiyorsun bile.
Tamam hiç gerek yok zaten.
Hiç bakmıyorum bile, hiçbir şey yapmıyorum. Helal sana. Flash attı bu arada.
Bu size gelsin. Bu size gelsin. Like atın bu arada. Ev kirası geldi arkadaşlar. Vallahi para yok bir şey değil mi?
Hı.
Yemin ediyorum.
Aha adamda şey var lan. Marshall var Marshall.
Neydi onun adı?
Oğlum harbi neydi lan onun ismi? Judge.
<laughs> Aa, burada bak, burada bak. Sağında, sağında.
Lan sağında. Öldü.
Tepede. Ona var ya şöyle bir şeyim var.
Dur dur dur. Eline verdim onun ben, dur. Gördüm.
Ya bitirmişsin ki.
Kolaydı bu arada. Ben bitirmişim bu oyunu ya.
Bitirmişsin ki. Aa, ben direkt side'a gidiyorum. Görüşürüz. Sen git savaş orada.
Geliyorum abi.
Aa geldi.
İçerideler mi?
Evet evet girdiler.
Dur, twerk atıyorum. Twerk atıyorum. Oğlum bombayı salmış bunlar.
Aha bomba yanımda lan.
Bombayı atmış bunlar. Gerizekalı bunlar. Bombayı atacağım. Kanka bunlara bir oyun yapacağım var ya.
<laughs>
Gerizekalılar eve girmişler, birbirlerine bakıyorlar şu an. <laughs> Yemin ediyorum.
Bence gördü o. Oy!
La öl.
<laughs> Enti enti enti.
Oğlum bu gerizekalı ölmüyor. Bir canı varmış, 29 vurmuşum. Kanka var ya şu an tam bir...
Öldü biri.
Oğlum diğeri de en solda, ağaçlarda.
Burada burada bak işaretimde.
Zantares biliyorum biliyorum biliyorum. Zantares gibi oynuyorum yemin ediyorum.
Şurada.
Neyle işaretliyorsun lan?
Kardeşim o triyi kimseye söylemem.
Z tuşu mu?
Headshot yedi. Evet. Headshot yedi bu arada. Burada.
Rushladım abi.
Ben de buradan. Eski günler PUBG. Helal.
Oğlum var ya sen adamı harbiden diyorum. Battle Royale yaptık adama ha. Adam hayatta kalmak için çabalıyordu yani.
Hmm. Bak soru işaretlerine bak. Çıldırıyor şu an.
Ayağına vurdum. Ayağına vurdum birinin ya.
Ne oldu?
Birinin 91 vurmuşum. Pardon ben o aldığım hasarmış. Ayağına vurdum adamın ya. Oy. Bu arada bilerek verdik ki arkadaşlar video süresi 10 dakika olsun, biz para kazanalım yani.
Tabii.
O yüzden şey.
Peki gel. Şöyle bir şey yapmadık mı?
İki tane Deagle round aldık.
Zeus aldın. Yok. Zeus aldın direkt side rushladık.
Yok ya. Erkek adam Zeus oynamaz.
Ben gittim side'a.
Oğlum bunlar tryhard'dan bomba kurmuşlar.
Nasıl sinirlendi.
Sen öldün mü?
Öldüm öldüm.
Ezik.
Oh! Çatı.
Oh! Oğlum pussy bunlar ya. Pussy bunlar ya. Arkadaşlar bunlar pussy bu arada ya.
Aa bundan.
Oğlum decoy mi?
O decoy. Evet evet.
Bakın decoy ile fightlıyorum 2 saattir.
11 canlı adam vuran delikanlı Efa.
Sakin ol, sakin ol. Şşş.
Ses yapmam, şif yaparım, odaklanırım.
Ne yapıyor abi? Adam camı çerçeveye indirdi abi.
6 canlı clutch alan delikanlı Efa. Bu arada MVP ben miyim? Taşıyıcı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sanki yılların CSC'siymiş gibi oyun oynadım. Vallahi diyorum. Helal olsun. O üst yetenek grubu lan, ne rank attı bana.
Aha bana da attı.
Ne benim renk?
Ne?
Seçkin üstü muhafız ne?
Dur bakalım. Büyük ihtimal seni Nova mıydı? Öyle bir şey vardı, onu attı.
Çift keleş mi bu?
Ah siktir lan, çift kileç atmamıştır.
Oğlum çift keleş attı.
Ya hayır, atmamıştır.
Tıkla üstüme usta muhafız.
O harbi çift keleş atmış seni. Abi benden yükseksin şu an.
Vallahi mı?
Evet, benden yükseksin.
Yemin et. Oğlum.
Benim bir üstümsün.
Oğlum bu çocuğun 11 saat CS'si var lan.
<laughs>
Aa, let's go. Bir tane daha.
Of, bak tek var.
Var ya, yemin ediyorum.
Bir mermi ya.
Oğlum ben neyim lan? Oğlum ben neyim koyayım?
<laughs>
Oh. Kanka yemin ediyorum. Mahvediyordum ya. Yemin ediyorum Valo'dan daha çok, çok sarıyor. Bak sana yemin ederim. Bu oyunun sadece büyük ranked'ı, yani şey 5v5 ranked'ı sarmıyor. Çünkü çok uzun ya. Çok uzun sürüyor.
Evet ama onun yeni modunu getirmişler.
Evet, onu oynanır ama. Ben Deagle'ıma güveniyorum ya ben.
Şimdi B mi gidiyoruz biz, A mı?
Bilmem. Ben seni takip ediyorum. Ha bak Allah'ım yarabbim tipe bak ya.
He, A'ymış kanka, gidemezsin diyor. A'ya kuracağız.
Lan ne yapıyorsun?
İzle, bekle, bekle.
<laughs> Şu tipe bak. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ben aşağı atlamadım mı? Ana. Ben aşağı atladım sanıyorum.
Kendini kör etti.
<laughs>
Flash önemli diyor bir de.
O!
<laughs> Yine geldi.
Hile mi lan o?
Vallahi yine geldi.
Kanki ben orada trik yapacaktım. Oradan flash atıp aşağı atlayacaktım da ben aşağı atlayamamışım.
Evet fark et.
Öyle bir şey olmuş.
İyi ya, yaptın ya.
İki mermi falan diyor oğlum, bu hayırdır lan? İki mermi falan yazıyor baksana.
<laughs> Kanka hile.
E gel.
Hile hile bu çocuk.
Dur dur. Dur dur.
Bak bir daha yaparsa hile bu arada, bir şey diyeyim mi?
Asım Asım çık.
Nerede oğlum bunlar?
<laughs> Kafa önümden adama sıkacaktım.
<laughs> O.
Önüme bir geldim, senin kafana sıktım ya bir tane, helal et. Bak koş sen, flash'ını atıyorum buradan. Koş.
Tamam.
Attım. Hepsi kör, yürü.
Tabi. Oğlum bu ne? Şu an elimde hissediyorum. Aha değilmiş, hile değil. Oy!
Allah versin. Bak hepsi kör.
Simple'ım ben değil mi?
Dördü de kör. Çık.
Ya bak bak. Beni bekliyor ya. Şimdi git flash atıyorum sana. Buradan mı atıyordum?
Heh, at. Buradan bak buradan.
Tamam. Kör hepsi kör. 5'i de kör. Bas oğlum. Tamam güzel. Oğlum bu çocuk çok iyi vuruyor. Bu arada bir şey değil mi? Bu çocuk diğeri gibi değil ha. Çocuk çok sinirli.
Kanka burası savunma map'i. Biraz öyle bir sıkıntı var. İkimiz ayrı yerlerden aynı anda çıkalım. Ne dedim bu fikre?
Tam öyle yapalım. Kanka burada. Öldü biri.
Helal.
Geri çıkıyorum. Beni bayttı. Ben bombayı kuracağım.
Site'dayım ama adamı göremedim daha. Aa, orada orada.
Aha burada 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 burada. Bombaya çarptı.
Ha. Ulan ne flash attım be.
Bir canı var. Bir canı var. Bir canı var. Helal oğlum. AK al, AK al.
Sakin ol. Asım buraya bir smoke atayım. Smoke'tan deli gibi koşalım. Çocuk.
Bir atıyorum. Bu arada bu şakayı unutmuştum ha.
Çocuk AWP. Tamam mı? Bekle. Koş.
<laughs>
<laughs>
Abi defans haritası, defans haritası.
Bir tane flash lazım. Tamam burada şimdi vurduk bunlara ya. Gel ikimiz beraber yan yana savunma, tamam mı? Direkt ikimiz de direkt o ilk yeri savunalım.
Tamam komutanım. <laughs>
Ben bir tane armor aldım. Bir de ne boka yarayacak bilmiyorum ama yanıltıcı aldım. Yürü.
Ben de yanıltıcı aldım. Müthiş zeka.
Direkt burası bizim bak. Buradan geçirmiyoruz hadi.
Biri mi orada? İkisi de mi orada?
O! Biri soldan gelecek, biri burada. Ben öldüm. <laughs>
Oğlum o yanıltıcı mıymış?
Evet, ben attım onu.
<laughs> Barış rakipten mi oynuyorum? Lan o AK'si mi var onun? O ne ya? O nasıl bir imponç?
Biz hani ikimiz aynı yeri tutuyorduk, koşuyorduk.
Arkadaşlar deminki maç çok iyi oynadık ama bunlar elimize verdi ya. Bunlar bir tık ağır çıktı. Bunlar birazcık taşşaklı abilermiş.
Oy!
Sakin ol kral ya bizde. Çöz çöz.
Ben oturdum. Koru beni.
Çöz çöz.
Nerede lan? Ha, vurdun mu? Nesin sen ya?
Rahat ol sen kral ya. İşte arkadaşlar böyle de bir oyuncuyuz yani biz. Dur gel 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 AK al.
Bana da silah ver.
Gel gel gel.
At bana doğru. <laughs> Ne yaptın lan? Her şeyi attın elindeki.
<laughs> Var mı orada?
Var. O gelmiş lan.
Biliyorum. Flash'im var.
Bu trenlerin arasında bir yerde.
Biri low, biri çok low. Başladım ben. Bekle bekle. Dur vuracağım ikisini de vur.
Tamam baitledim iyice. Burada arada. Helal sana be, tut bunu.
Al al. Hadi lan kazanıyoruz ha.
Abi koşarak bomba atılmıyor bu arada. Ben onu fark ettim.
Molly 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 lazım, molly lazım. Ya Barış.
Koşarak olmuyor ya bu iş. Bence buradan gelecekler.
Bence buradan. Geri zekalı alsın.
O ne? İkisi de arkada. Adam smoke'tan bir tane attı kafama.
Alayım mı eli?
Alsana. Kaybetmeyelim. Şu bir.
Oh be. İyi vurdum ha ama. Birinciyi vur. Aa bitmedi.
Bana bitmemiş. Bana smoke'tan bir tane attı ha. Şimdi bitiyor.
AWP aldım bu arada.
Bana bir AWP verdim, bitirdik.
Hayır ben oynayacağım lütfen.
Tamam hadi bakalım.
Lütfen. Ya da bir şey diyeyim mi? Arkadaşım al lan. Al lan amına koyayım.
Ver ulan.
Al lan al lan. Güveniyorum hadi.
Hadi ben gittim.
Sen AWP'yi oynuyordun. Helal. Diğeri de orada herhalde. Skype düşmüş.
Burada yok.
Skype bizde sıkıntı yok. Şey üstü, tren üstü.
Nerede lan?
Nasıl gitmedi lan? Helal oğlum sana. Hadi lan çevirdik la.
Oğlum ben neyim lan?
İşte arkadaşlar arkadaşınıza bazen gözünüzü kapatıp güveneceksiniz.
Doğru doğru doğru. Ben sana şimdi silah atacağım.
At AWP at bana.
Ha atamıyorum. Yok ki silah yok ki, alamıyorum. Sen al AWP'yi ya, ben Deagle alayım.
Ama sonra elinden alın arkadaşlar. Çok da yüz vermeyin yani. İstem orada.
Düştü biri.
Diğeri de oradaydı.
Bilmiyorum, ikinciyi görmedim.
Arka belki de. Sen trene bak, ben arkaya bakıyorum.
Tamam. Of.
Helal oğlum sana. Helal Barış.
Flash geldi, hızlı oynayacaklar galiba. Evet evet. Hızlı girdiler, hızlı. Biri bir can.
Helal. Sola dikkat et.
Nereye çözüyoruz? Ah be abi. Anla ki.
Olur. Olur.
Keşke kitim olsa çözer miydim?
Yok ya, o kadar kısa çözmüyordur herhalde.
Olsun. Enti diyelim arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bir win bir lose. Gayet de tatlı bir maç oldu. Az daha çeviriyorduk. Gayet güzel. Rakipler de güçlüydü bu arada. Hakkını vermek lazım. Arkadaşlar çok güzel video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada Barış teşekkürler sana da. Bu arada bakalım rankımız ne olmuş? <coughs> Düşmüş müyüm ben? Yok, düşmedim.
Yok ya, bir maçta düşmezsin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.